Merhaba, iyi günler. on dokuz Kasım iki bin yirmi dört. Bu arkada görünen merdiveni ben çaktım. Bugün sabah başladım, dinlenerek, orta yerde öğlen yemek yiyerek çay kahve bitirdim. Çıkma tahtalardan, küflü çivilerden. Böyle ufak tefek döküntülerden, serpintilerden bir merdiven yapmazsan bu bahçeler, bu tarım koşulları böyle yürümez yani. İşte insanlara ne veriyorlar? Tasarruf. Kendileri dilediği gibi harcıyor. Sana da ne kalıyor? Bu e, Nevriye Cura Gir. Değerli bir yazar. Kitabını inceledim, sakin sakin okudum. Derli toplu. Biraz aile, e, biraz tarih, yaşam, biraz da yerellik var. Yani kız yerine kız diyor. Bizim konuştuğumuz gibi yazmış. Okuyalım bakalım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Günlerden bir gün kara kışın kaynanası ahşap evin kirişine çakılmış. Koca ensere takılı tavandan aşağı sarkan nakış nakış rengarenk iplerden dokunmuş. Örme kolanın iki uçlarına bağlanarak astığı ağaç yağının yağın içine doldurduğu yoğurdu ileri geri sallayarak ayran yapmıştı. Yağı yeni kalaylanmış bakır tencereye boşaltırken seslendi. Ümmiye, kız, kızım ha u, kilerdeki indek saadımız bakracı götür de ayran yuyayım, iki parça peynirle isin dayına götür deyince Ümmiye bir ceylan gibi seke seke odasından çıktı ve kaynanasının özünü tutarak dediklerini yaptı. Üzerine sıkıca giyindi, bir elinde peynir çıkısını, diğer eline ayran dolu bakracı alıp dışarıya çıktığında kar lapa lapa yağıyor. Harika bir kitap, lezzetli, keyifli bir anlatım zenginliği var.
Bu yayıklar iki şekilde oluyor. Yani benim bildiğim yayıklar, tarihteki yayıklar, şimdi elektrikli olanlar değil yani. O yayıklar yörük yayıkları tahtadan oluyor. Tahta da kendi içinde iki, iki şekle, e, şekilde böyle biçimleniyor. Köylüler alırlar bunu, yörükler alırlar. Bir tanesi ya da yaparlar. Kaşıkla, demir kaşıkla yaparlar. Bir tanesi yekpare ağaçtan yayık. Bütün bir ağaçtan içine oyarsın. Bir de ona yayıya sap takarsın, sap bırakırsın ki hakim olasın yayıya diye. Yukarıdan aşağıya yayık sopasına, tahtasına delikli olur o. Böyle vurursun. Vurdukça içinden deliklerden ayran yukarı doğru çıkar basınçla. Bir de çıtalardan yapılan yayık var. Şurada vardı, yağmur bozdu benim. Duruyor enkazı. Bir de öyle yayık olur. Üçüncü yayık topraktan olur. Son yıllarda görmüyorum. Bende bir tane vardı. O yirmi otuz sene sonra birine lazım olmuş. Götürdü, götürür, o götürdü. Ağzımızı artık tatlı tutuyoruz. Ha ha ha. Güzel konuşuyoruz. Öyle kötü kelimeler kullanmıyoruz yani. O yayık çift saplı olur. Topraktan olur. Çömlek şeklinde, küp şeklinde. Ağzına e, bir deri varsa evde deri koyarsın. Çünkü naylon çok yenidir insanlık tarihinde. Plastikler, naylonlar yeni. Deri çok eski. Deri bağlarsın. İşte o küpün içine şeyi doldurursun. Yoğurdu. Ondan sonra onu bir <coughs> affedersiniz tozlar o biçim. İple bağlarsın yüksek bir ağaca veya bir tavana. İleri gelir, ileri geri, çift saplı olduğu için ileri geri o küpü götürür getirirsin, götürür getirirsin. Öyle e, tereyağı çıkar, yayık ayran olur. Veya deride de olur. Yani dağdaysan, mahrumiyet bölgesindeysen bir erkeş derisi varsa onu da saplarından odunla bağlarsın. O kol ve şeyden, ayaklardan su çıkmasın, süt çıkmasın diye. Onu da aynı şekilde dolaştırırken elle de ayakla da her şeyle bu e, yayıkçılık, ayrancılık, tereyağcılık bizim tarihimizden beri var. Biz memnunuz. Ben kız kardeşim yaşıyor, her zaman söyler. Bizim evde tereyağını kaşıkla yiyen tek insan sendin diye. Ben tereyağını hep kaşıkla yerdim yani. Geçtim mi sabah başına şöyle kaşıkla küt, kaşıkla küt, ekmeğe de küt, bu tarafı böyle hiç. Şimdiki gibi kilosu kaç lira azıcık bıçağın ucunda süreyim. Yok e, içine yumurta kırayım falan falan yok. Ben gördüm mü yoğurt niyetine, yoğurdun kardeşi niyetine. Hop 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 tereyağı, başka yeni tereyağı. Eski tereyağı sevmem yani.
Şimdi Nevriye Cura Gir. Anamdan kalan miras. Traktör var, inek var, ormanlık, ormanlık alan var ve bir de e, tarım arazisi var. Evet, bakalım içine bir giriş yapalım. Öykü kitabı bu. Bunun e, tadına doyamazsınız. Sakin sakin okuyacaksınız bunu. Keyifli bir kitap. Şimdi önce emeği geçenlere teşekkür edeyim. Editör Raife Aksel Akkanat, kapak tasarımı Sıla Gir, iç sayfa tasarımı Tuncay Öztürk. Emeği geçenlere, güzel insanlara teşekkür ederiz. Yazar Nevriye Curagir'e de teşekkür ederiz. Sayın Nedim Yaşar Gürsoy'a keyifli okumalar dilerim. yirmi dokuz on iki bin yirmi dört. Ben de kendisine teşekkür ederim. Şöyle önce içindekilere bir başlayalım bakalım. Nelerden yola çıktık? Nevriye Cura Gir, Ümmiye, Anamdan kalan miras, Söz, Benim hikayem, Arkadaş candır, Sitem, Kara çarşaf, Hayır duası, Yaprak sarması, Çocuk gelin Reyhan, Kitap sevgisi, Ön yargı, Lahana turşusu, yedi liraya Zara'dan elbise diktim. Ümmiye sekiz yaşında, fark yok ki. Sevgi vardı. Emek olmadan yemek olmaz. Ramazan hikayesi, Kırmızı oje macerası, Isırgan bulamacı, Kırsalda doğum, Zincirleme yardım. Bu eserin yayınlanmasında katkıları bulunan inşaat mühendisi, geoteknik uzmanı ve işletmeci Keramettin Gençtürk, Bade Nuş eserlerinin şairi Güngör Dinç'e, avukat Yüksel Genç'e katkılarından dolayı teşekkür ederim. Aferin. <coughs> Affedersin. Böyle teşekkürlü şiirleri, e, öyküleri, romanları, kitapları, eserleri, bir de birine yazılmış şiirleri çok severim, takdir ederim. Aferin. Bunları kutluyorum. Bu bizim paylaşma e, karakterimizi gösterir. Bölüşümcü, nasibimizi bölüşümcü tarafımızı, yanımızı gösterir, varlığımızı gösterir. Bir şey verdikçe çoğalır. Sevgi de öyledir. Evdeki badem de öyledir, ceviz de öyledir, süt de öyledir. Yani şehirdeysek güler yüz de öyledir yani. Trenlerde, vapurlarda, uçaklarda bir güler yüz gösterdiğin zaman hostesin, pilotun, kaptanın, şoförün, mavinin, herkesin sana tavrı değişik olur. Bazıları da e, psikolojik rahatsızdır. O selamı almaz, almayı yorumlamaz. Onları da incitmenin, onlara da e, olumsuz düşünmenin gereği yok. Her koyun kendi bacağından asılır. İyi bakarsan aynaya, iyi bakarsan sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar iyi insanlarla karşılaşırsın. Nasıl merdiven?
Şimdi bunları küçük civcivler için yaptım. Anneleri e, kurnaz, yukarı çıkıyorlar. Ondan sonra yavrular dün dikkat ettim. Vi, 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 çıkamıyorlar. Anneyi dün indirdiler. iki üç gündür anne aşağı inmek istemiyor. Yani bugün bakalım şimdi deneyeceğiz bu. Deneme merdiveni bu. Daha kesinleşmiş bir şey yok. Bu santim aralıkları civcivlerin e, ayaklarına ve kanatlarına uygun mu değil mi? Şimdi yorumcu olarak güneş batmak üzere bakacağım yani. Eğer olmazsa birer çıta daha atacağım ortaya. Şöyle santim olarak. E, aralar, araları kırk iki kırk üç santim. Gideyim bunun şeyini alayım ben. E, telif hakları kanunu, ne kanunu? Onu alayım, baş, olmayacak başka türlü. Zengin alamam yani. Gideyim bunu ben bir önce nerelerden, hangi bürokrasiden tescil ediliyor bir tescil edileyim yani. Nevriye Cura Gir, Düzce, Çilimli ilçesinin şirin ve yemyeşil bir köyü olan Yeni Vakıf'ta doğdu. Üç erkek iki kız kardeşlerin en küçüğü. iki bin yılında Edirne Keşanlı Mesut ile evlenerek Kocaeli Darıca'ya yerleşti. Şöyle demiş yani, Edirne Keşanlı Mesut ile evlenerek Kocaeli Darıca'ya yerleşti yani. Yani azıcık daha özen gösterebilirdi burada. Edirne Keşanlı filan Mesut bilmem şey diye şöyle ailesi bu. Şunlardan Mesut'un soyadı filan önemli yani. Böyle Edirne Keşanlı Mesut bizim arkadaşlarımız da öyle. Biz de, biz de hızlı konuşuyoruz. Usta aradığımız zaman e, çoban, celep, kahya bir şey aradığımız zaman bir yerde bir şoför, bir araba aldığımız zaman biz de hızlı konuşuyoruz ama kitapta bunlara özen göstereceğiz. Yani bir beyefendi, bir hanımefendi diyeceğiz her zaman için. Ben dikkat ediyorum. Elimden gelen ölçüler içerisinde dikkat edemediğim zaman için de özür dilerim. Bende de hata oluyor yani. Kentte yaşasa da köyüyle irtibatı kesilmedi ve halen aktif çiftçilik yapmaktadır. Bununla iş yapalım yani. Takas Festivali'ne çağırayım ben Şubat ayında. Bizde bir takas festivali olacak. Tohum, ücretsiz fidan. Ben hazırlıyorum. Şimdiden tohumlarımı ve fidanlarımı ücretsiz dağıtacağım yani. Sosyal medya platformlarında bazı gruplarda deneme ve hikayeler, öyküler yazdı. doksan yedi bin kadın üyesi olan bir grupta Sevgililer Günü'ne özel öykü yarışmasında Benim Hikayem adında küçük bir öyküsü ile ikinci olurken Batı Yakası'nın Batı Yakası T V'nin düzenlemiş olduğu Cumhuriyet'in yüzüncü yılı da eğiten, üreten, yetiştiren Türk kadını ödülüne layık görüldü. Sivil toplumcu ve aktif siyasetle uğraşan yazarımız Sıla ve Vatan adında iki çocuk annesi ve ev hanımı. Anamdan Kalan Miras yazarın yayınlanan ikinci eseridir.
Evet. Bize de kaldı anamdan miras, babamdan kaldı, dedelerimden kaldı. Allah rahmet eylesin. Biz de miras bırakıyoruz. Öldükten sonra kalanlara çalışıyoruz. Onlar da rezil olmasınlar. Şimdi şartlar e, kapitalist, emperyalist sistemde yaşarken e, biraz kendi bağımsız gelirlerin olacak. Kira geliri, icar geliri, mal mülk geliri olacak yani. Yoksa e, dışarısı e, eski çocukluğumuzdaki birlik ve dayanışma yok yani. Tarış'ın duvarından, e, Tire'den dönerken Ödemiş Bayındır o yönden dönerken sağda tarlaların içerisinde Tarış'ın bir deposu vardı tek başına. O kadar pamuk tarlasıydı ki o kilometrelerce pamuk tarlasıydı onun etrafı. Şimdi oraya Torbalı Tepeköy geldi. Ayrancılar, her şey geldi. Binlerce insan oldu yani. iki yüz bine yaklaşıyor belki. O zaman tarlaydı, sadece pamuk tarlası. Onun duvarında yazardı. Çok uzun bir yazıydı bu. Çünkü e, depo çok ince uzundu. Böyle tarlalara doğru giderdi. Onun üstüne yazardı. Birlik kuvvettir. Evet, birlik kuvvettir. Her zaman her konuda birleşeceğiz. Şairler, yazarlar, kasaplar, manavlar, e, ihracatçılar, ithalatçılar, herkes birleşecek yani. Niye bu kooperatifler, sendikalar, vakıflar var, dernekler var? Birleşmek için. Ümmiye. Yeni gelin Ümmiye yılların geçmesiyle artık eski gelin olmuştu. Olmuştu olmasına ama Ümmiye'nin çocuğu olmuyordu. O doktor bu doktor geziyorlar fakat ne eşine kusur buluyorlardı ne de Ümmiye'de. Artık Allah'a kalmış ve duadan başka yapacak bir şeyimiz yok. İkiniz de sağlıklı birer çiftsiniz diyordu gittikleri doktorlar. Böyle lafları yarım bırakıyoruz ki kitap alınsın, okunsun diye. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Lütfen yazarlarımızı destekleyelim, kitaplarını alalım. Sağ olun, var olun.